Bugün obsesif kompulsif bozukluktan bahsedeceğim. Obsesif kompulsif bozukluk yaşam boyu sürebilen bir psikiyatrik hastalık ve tedavisine ne kadar erken başlarsak sonuçları o kadar iyi olan bir hastalık. Kişiyi yaşamında oldukça zorlayabilen bir hastalık. Ergenlik döneminde sıklıkla başlayan ama tedavi başvurusu erişkin döneme uzanabilen bir hastalık. Ve ne kadar erken dönemde müdahale edersek o kadar etkin tedavi sonuçları gördüğümüz bir hastalık. O K B dediğimizde obsesyonlardan ve kompulsiyonlardan bahsediyoruz. Obsesyon dediğimiz şey kişiye saçma gelen, aniden zihninde beliren, mantıksız ya da saçma olduğunu bildiği ama çok rahatsızlık verici duygusal tepkiler hissettiği düşünceler. Obsesyonların içeriğine baktığımız zaman cinsellikle, zarar vermeyle, zarar görmeyle, şiddetle, dini duygularla ilgili olabiliyorlar. Eğer kişi örneğin dindarsa dini obsesyonu onu çok rahatsız ediyor. O yüzden o alanda daha çok obsesyon oluyor. Yani kişi için hangi alan önemliyse o alanda bir obsesyonla ortaya çıkıyor belirtiler. Kompulsiyon dediğimiz zaman ise bu belirtiyi nötralize etmek, yani kişinin kendince bu belirtisini yok etmek için, rahatlamak için yaptığı bir davranış örüntüsü oluyor. Bu da bazen saçma olmasına rağmen kişiler bunu yapabiliyor. Örneğin aklından kötü bir düşünce geçtiğinde onu önlemek için üç kere ışığı açıp kapatmak gibi. Bu zorlayıcı düşüncelerle kişinin günü dolu dolu geçiyor ve sonrasında hayatının diğer alanları kısıtlanmaya başlıyor. Kendini işte işine veremiyor, ilişkileri bozulabiliyor, eve kapanabiliyor. İşte o zaman tedavi başvuruları oluyor. Tedavide ise biz antidepresan grubu, S S R I grubu ilaçları özellikle kullanıyoruz. Yalnız depresyonda kullandığımız dozların daha üst dozlarına çıkmamız gerekebiliyor. Ve buna mutlaka psikoterapi eklememiz gerekebiliyor. Bu zorlayıcı bir hastalık. Kişiler çok acı ve ızdırap çekebiliyorlar. Bazen tedavi sırasında da zorlanabiliyorlar. Ama tedavi sonuçları iyi olan bir hastalık. Eğer tedaviye devam edilirse bu hastalığınızla baş edebilirsiniz.